Bazu. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle Avatar World oynuyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, yeni açılan bir yer var. Bakın şurada. Polis yeri. Ben buraya bakmıştım. Bakın şurada bir adam var. Uyan. Aa, hadi düş. Yere düşsene. <laughs> Arkadaşlar düş. Ha evet. Bizim evimizde bir hırsız var. Yoksa ben mi hırsızmışım? Aa olamaz, ben mi hırsızmışım? Beni hapse atmayın. Hadi bay bay, ben kaçıyorum. Ay, arkadaşlar. Oo, arkadaşlar polis kitapları. Oo. Arkadaşlar bu kitabın sayfası değilmiş. Kağıt koymuşlar içine ya. Burada ne yazıyor? Çizgi yazıyor arkadaşlar. Bir de şurada ne yazıyor? Kapa. Bakalım bunda ne var? <gasps> Aa arkadaşlar, burada da bir tane fotoğrafla aynı şey var. Aa, bir dakika. Koy. Koy koy koy. Fotoğrafı da koy. Dur arkadaşlar. Polis amcalar bize... <gasps> Oh, arkadaşlar resme böyle bakabiliyormuşuz. Neyse. Koy. Ah, neden açtım? Ya arkadaşlar. Kapa. Kapa şunu. Şuraya koyayım da kapat. Bakalım bunda ne var? Yine aynı şey. Burada. Bunda ne var? Aynı. Aynı. Aa, fotoğraf. Aa. Kapa. Hepsine bakıp kapatıyorum arkadaşlar. Aç. Ay. Ya arkadaşlar hepsini açıyorum ya. Ya sürekli aynı şeyler var arkadaşlar ya. Ben size biraz şey. Oo. Hadi bakalım ablacığım, seni bir kız polise çevireceğim. Tak şapkanı. Giy. Bir dakika. He evet. Giy onu da. Hadi gel. Gel gel. Aa, durun arkadaşlar bir dakika. Şimdi buradan bir kızımı alayım. Evet tamam. Giy şunu. Pantolonunu da giy. Düdüğünü al eline. Düdüklü. <laughs> Düdüklü polis. Koy kıyafetini koy. Ayakkabım buraya hiç uyumlu değil. Giy bu ayak. Giysene. Evet.
Çanta yok mu burada? Çanta, çanta istiyorum ben. Ya çanta yok mu? Aa arkadaşlar buraya uçtu. Aa, bir dakika. Arkadaşlar buradaki şekilleri bulmamız lazım. Önce küçük bir anahtar. Ay bir dakika. Bir dakika. Aa arkadaşlar bunun içine binebiliyor muyuz? Gel bakalım. Aa senin bir şeyin eksik galiba. Neredeydi onu? Bir dakika şapka. Evet çok güzel bir polis. Heh. Ne yaptın? Aa, bir dakika. Dedi. Dur. Dur. <laughs> Çalabiliyormuş. Al sen de tak şu kafana. <laughs> Çok portakal. Arkadaşlar ben bu çantanın nerede satıldığını biliyorum. Gelin şimdi size göstereceğim. Alsın elması. Bakın arkadaşlar. Şimdi o şurada satılıyordu. Bakın arkadaşlar. Nerede o mağaza? Birazcık ilerideydi galiba. Ah. Arkadaşlar <laughs> nerede bu? Ah işte burada. Yeni şeyler de gelmiş. Aa, bakın arkadaşlar Barbie. Merhaba benim adım Barbie. <laughs> Evet arkadaşlar. Neredeydi o? Arkadaşlar şimdi. O yoktu. Onun şöyle kırmızısı var. Bir de şöyle beyazı var. Abi bir dakika. Bu kağıt ne? A, V, M. Arkadaşlar ben anlamadım. Neyse. Ah, çocuğum nerede benim mucuğum? Gel buraya. Ah, ya da neyse. Ah, dur. Öde 21. <laughs> Arkadaşlar ikişer ikişer. Ben şunu şimdi bir şeyler alacağım arkadaşlar. Bu güzelmiş. Bu da iyi. Evet. Bir pantolon. Bir tane daha. Ya da şöyle bir üst alayım. Oy arkadaşlar benim en sevdiklerim. Bunun pembesinden alayım. Pembe kalpli.
Bir tane de şunlardan alacağım. İkisi de farklı arkadaşlar. Birkaç tane çorap alayım. Arkadaşlar benim evde hiç çorabım yok. Evimde hiç çorabım yok. Aa, durun arkadaşlar, sepete çorapla kaç tane kıyafet almış. Aa, durun arkadaşlar, bir tek şu dursun. Evet. Bundan başka hepsi kıyafet. Hepsi çorap yani. Hepsi kıyafet diyorum. Oh, bir sürü de çorap varmış. Aa, arkadaşlar size dediğim şey işte burada. Bakın, görememişim. Ah, burada da bir çorap var. Bunu da koyalım. Aa, ne güzel bir çanta. Koy poşeti. 21 lira, tamam. 30 liraymış. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi buradan da gidelim evimize. Arkadaşlar yavaş yavaş gidiyorum. Siz görün diye her yere. Arkadaşlar durun. Şurada bir şey göstereceğim. Duvarlar boyalı mı? Boyasız. Ay, bir dakika. Bunu buraya yapıştırıyoruz. Sonra durun. Bunu böyle boyuyoruz. Arkadaşlar tavşan çıkacak şimdi. Tavşan çıkmayacak sanıyorsanız iyi izleyin videomuzu. Tadam! Burada bir tavşan var. Aa, arkadaşlar tavşanı sildim. Neyse tavşanı alalım. Bu sefer pembe tavşan. Evet, hep boyuyoruz, boyuyoruz. Evet. Şimdi bakalım. Bu sefer daha güzel oldu. Arkadaşlar bunların hepsini yapacağım. Mavi bir portakal olsun. Portakal mıdır, mandalina mıdır anlamadım arkadaşlar. Gözlerini açık bıraktım bir. Ah, çok güzel oldu. Arkadaşlar. Tamam. Şimdi Nerede? Arkadaşlar galiba bu başka bir ülkede yazısı gibi. Evet. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Abone olun ve beğenin. Arkadaşlar bu arada ben devam ediyorum. <laughs> Arkadaşlar devam ediyorum. Video bitti. Neyse arkadaşlar. Hepinize bay bay. Videomuz bitmeden abone olun. Kanalımıza abone olun. Kanalımıza abone olun. Bizi çok mutlu edin. Bay bay. Arkadaşlar bu arada videonun sonu geldi. Ben hala boyuyorum. Neden boyuyorum ben? <laughs> Arkadaşlar ya. Ay. Ayakkabımı boyuyorum. Mora boyuyorum. Çık çık. Boya çık. Boya boya boya. Boya da boya. Hadi boya. Boya boya boya. Evet çıkar. Boya. Siyah renk. Çok ağır. <laughs> Sanki. Ama değil. Ah, oldu. Arkadaşlar bir sefer şans. Evet arkadaşlar. Ve videonun sonu geldi. Hepinize bay bay. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Sizi öpüyorum. Kanalımıza hala abone olmadıysanız hemen abone olun. Görüşürüz. Yorum da yazın. Arkadaşlar.